İstanbul'un iki önemli sorununa değinen, iki önemli sorununa dokunan, katkı sunan bir açılışa eşlik etmenin ben de keyfini ve e, gururunu yaşıyorum. Umuyorum burada hem kent lokantası çok büyük bir katkı sunduğu insanlarımıza güzel hizmetler sunacak ama özellikle kentsel dönüşüm noktasında insanlarımıza adaletli bir biçimde süreçlerini yönetmekle ilgili yine burada bir iletişim ofisinin kurulmasıyla beraber hizmetin vatandaşımızın ayağına götürülmesi noktasında özel bir hizmeti sunuyor olacak. Hem Sinem Hanım'a hem emeği geçen Üsküdar Belediyesi yöneticisi ve arkadaşlarına teşekkür ediyor. Her iki hizmetin Üsküdar'ımıza ve İstanbul'umuza, tabii ki Ünalan mahallemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, sevgili çocuklar, gençlerimiz, iftara çok az vakit kaldı ve burada benimle birliktesiniz. Bu benim için büyük bir nimet. Gerçekten kendi adıma diyorum ki Yaradan beni sizlere mahcup etmesin ve çok güzel hizmetler yapmaya devam edelim. Ramazan ayında sizlerin sofrasında olmak, sizlerle sofralarınızda buluşmak benim için çok özel bir durumdur. Milyonlarca insanımızın dertleriyle dertlenmek ve onlara çözüm bulma gayretimiz şiarımızdır. İnsana hizmet etmenin Yaradan'a dönük en büyük ibadetlerden biri olduğunun bilincindeyim. Aynı zamanda insanını yaşatan, güçlendiren, insanına hizmet eden devletler bakidir. Onun için insanı yaşat ki devlet yaşasın demişler. Bu bağlamda bu şehirde yaşayan her insanımızı birbirinden ayırmadan, her evladımızı, her genç kızımızı, oğlumuzu, hanımefendiyi, beyefendiyi, yaş almış abilerimizi, ablalarımızı birbirinden ayırmadan bu memleketin ve bu şehrin nimetlerini sizinle paylaşmak ve sizlere bunu eşitleyerek dağıtabilmek için yüksek bir gayretle çalıştığımı bütün hemşehrilerim bilsin isterim. Bu konuda Bu konuda mübarek Ramazan ayında birbirini hissetmenin, birbiriyle iyi komşuluk yapmanın, birbiriyle varlığı paylaşmanın, yani tam da bunun belki en kutsal şekilde hissedildiği İstanbul'un en eski tarihi Üsküdar ilçesinde dillendirmenin özel bir önemi var. Bu mahalleler komşuluğu çok iyi bilirler. Bu bağlamda biz her insanın birbirine iyi bakmasını istediğimiz ilçeler, şehirler ve bir ülke var etmek istiyoruz. Bugün yoksulluk çok derin bir seviyeye indi. İnanın yoksulluğun acı vermediği yuva çok az artık ülkemizde. İşsizliğin ve aynı zamanda ekonomik stresin insanlarımıza yüklediği umutsuzluk ayrı bir boyut. İşte bütün bunlar bu cennet vatana, bu güzel ülkeye asla yakışmıyor. Bunu hep beraber düzelteceğiz. Hep beraber düzelteceğimize yürekten inanıyorum. Çünkü bu milletin evlatlarının başaramayacağı hiçbir şey yok. Sizlerin hazır olduğunu görüyorum. Gece gündüz nerede olsam bu güzel hizmetleri kim her yerde sizinle paylaştığımda, pazarları ziyaret ettiğimde insanlarımız bize şunu söylüyor: Hadi, hadi artık. Hadi şu memleketi değiştirelim. Acele ediyor insanımız. Acele ediyor, sırtımızı sıvazlıyor. Diyor ki artık bu memleket değişmeli. Değişmeli mi? İşte bu memleketin değişmesi için kol kola, omuz omuza meseleyi partiler üstü bir seviyeye taşıyarak bu memleketin, bu milletin geleceğini en güzel şekilde inşa etmek, bu milletin barışını, birliğini, beraberliğini inşa etmek, bu memleketin hafızasından yoksulluğu silmek, insanlarımızla bu cennet vatanın bereketini hep birlikte paylaşmanın zamanı geldi diyorum. Ramazan ayının bütün bereketi üzerinize olsun. Bereketiyle evlerinize dolsun. Allah hepinizi korusun. Tutulan oruçlarınız kabul olsun. Hepinizi çok seviyorum. Hizmetler hayırlı uğurlu olsun. Sağ olun, var olun.
Konuşmalarından ve katılımlarından dolayı Türkiye Belediyeler Birliği ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu'na çok teşekkür ediyoruz.
Ve şimdi kurdele kesim törenimize geçiyoruz. Kurdele kesimi için Sayın Ekrem İmamoğlu Başkanımız ile birlikte Üsküdar Belediye Başkanımız Sayın Sinem Derebaş Hanımefendi, Sayın Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkan Yardımcılarımızı, Üsküdar Cumhuriyet Halk Partisi İlçe Başkanımız Sayın İbrahim Çağlar Atalar'ı ve Sayın Belediye Meclis Üyelerimizi alkışlarınızla sahneye davet ediyoruz.
Allah kabul etsin.
Buradayım.